Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, biliyorsunuz İbrahim Aydınlı gazeteci yazar, Dalaman'ın yerlisi. Özellikle e, Devran-i Dalaman kitabıyla orada yayınladığı resimlerle gündeme gelen bir gazetecilik tarihi olan, Dalaman'daki sorunlara, sıkıntılara zaman zaman yorumlar yapan bir gazeteci, bir gözlemci, bir fotoğrafçı ve aynı zamanda da yıllar boyunca Dalaman'ın tarihiyle alakalı resimleri arşivlemiş ve toplamış. Özellikle Devran-i Dalaman'da yayınladığı bu resimlerden sonra Dalaman Belediyesi'nin katkılarıyla böyle bir çalışma yapmış. Şimdi hep beraber bunları bir gezelim. Tigem arazilerinde paletli traktörlerin çalışması yıl bin dokuz yüz altmış üç. Tigem arazileri ıslahı için Amerikan'dan getirilen paletli traktörler filosu yine aynı bin dokuz yüz altmış üç yılına ait. Pirinç harmanı bin dokuz yüz kırklı yıllar Dalyan'da. bin dokuz yüz kırklarda kullanılan pulluklar. Dalaman pamuk ekimi bin dokuz yüz kırk iki. Yaklaşık on beş yirmi yıl önceye kadar hala Dalaman'da pamuk ekiliyordu biliyorsunuz. Dalaman'ın ilk P T T binası. Şu anki belediyenin olduğu yerdeki büyük binada. Eski hali. Dalaman Devlet Üretme Çiftliği Nizamiyesi. Dalaman Ovası sulama kanallarının iş makinesiyle açılması bin dokuz yüz kırk iki. Makinist Mehmet Boz. İsimlere kadar var görüyorsunuz. Karaçalı'nın ilk muhtarlık ve kahvehanesi bin dokuz yüz yirmi sekiz. Bunlar çok önemli resimler tabii, çok önemli. Seka Çocuk Dostları İlkokulu bin dokuz yüz yetmiş dört. Dalaman Tarım Açık Cezaevi Hükümlerden Yol ve Kanal Çalışması bin dokuz yüz kırk beş. Söğüt Köyü şimdiki yeri Dalga Kıran Mevkisi bin dokuz yüz yirmi sekiz. Demir tekerlekli traktör ile buğday biçme makinesi, buğday selektörü Gross şirketi çalışanları bin dokuz yüz yirmi sekiz. Tabi Dalaman'ın hayatında özellikle Tigem'in de çok büyük bir yeri var biliyorsunuz. Tigem'in, cezaevinin, Seka'nın çok büyük yeri var. Dalaman Belediyesi'ne ait Park Otel bin dokuz yüz seksen altı yılında bu yıkıldı biliyorsunuz. on bir dönümdür. Muğla'daki valilik binası da şu anda görüyorsunuz eski hali. Dalaman'da pirinç üretimi bin dokuz yüz kırk iki. Tabi sulak bir arazi olduğu için pirinç de üretiliyor imiş o tarihlerde. Un değirmende sıra bekleyen köylüler bin dokuz yüz kırk iki. Gerçekten çok değerli resimler. Beskese İlkokulu sinema gösterimi yıl bin dokuz yüz elli üç. Sinema o zaman önemli tabii. Amerikan sineması. Beskese İlkokulu inşaat süreci bin dokuz yüz kırk iki.
Sege Kağıt Fabrikası yine aynı şekilde sosyal tesisleri. Beskese İlkokulu bin dokuz yüz kırk yedi. Siyah önlükler görüyorsunuz. Beskese İlkokulu bin dokuz yüz kırk yedi İsmet Özkan ve öğrencileri. Dalaman'da kullanılan demir tekerlekli buharlı traktör yirmi sekiz otuzlu yıllar. Dalaman Tarım Açık Cezaevi mahkumlarına teftiş. Bu bina hala duruyor. Biraz revize edildi. Elden geçti tabii, biliyorsunuz. Türkiye'nin ilk turistik havalimanı açılışı iki Ağustos bin dokuz yüz seksen bir. Dalaman Havalimanı gelen ilk yolcu uçağı bin dokuz yüz seksen birde gelmiş, iki Ağustos. Çiftlik İlkokulu bin dokuz yüz altmış sekiz yılları. Çiftlik İlkokulu bin dokuz yüz altmış sekiz yılları. Çiftlik İlkokulu önemli tabii. Çiftliğin içinde sadece tesis yok. Okullar, sosyal alanlar da var. Kayacık sahiline giden su kanalı iş makinesiyle açılması. Akaryakıtın demir bidonlarla satıldığı yıllar bin dokuz yüz elli. Dalaman'ın ilk Atatürk anıtı ve Başkan Hakkı Ege Belediye Başkanı bin dokuz yüz altmış sekiz yılı. İlk belediye seçimleri. İlk belediye otobüsleri. Görüyorsunuz Musa Siva orada. Dalaman'da Jeep araçlı ulaşım yılları bin dokuz yüz altmış beş yılı. Benim doğduğum yıl. Cumhuriyet Meydanı yirmi üç Nisan kutlaması bin dokuz yüz seksen iki. Ee, Cumhuriyet Meydanı açılması ve asfaltlanması bin dokuz yüz yetmiş dört yılı. Düğün gelenekleri. Düğün geleneği Duvak. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda pazar yeri. Şu anki belediyenin olduğu yer. Dalaman Merkez Camisi önü çarşısı bin dokuz yüz elli yılı. Dalaman Çarşı Merkezi iki bin yedi yılı itibariyle bina yeni yapıldığında. Şu park o zaman yoktu tabii, yan tarafındaki. Merkez Camisi önü bin dokuz yüz yetmiş dört. Havadan Hürriyet Mahallesi. Bu da nispeten yeni bir resim. Hürriyet Mahallesi bin dokuz yüz yetmiş dört. Salsala'ya Atatürk'ü karşılamaya gelen ekip. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz otuz beş Salsala. Dalaman Belediyesi İlk Hizmet Binası bin dokuz yüz altmış sekiz iki bin beş yılları arasında. Burası yıkıldı biliyorsunuz. Dalaman Tarım Açık Cezaevi İdari Binası. Dalaman Tarım Açık Cezaevi hükümlerinden buğday hasatı bin dokuz yüz kırk iki Havalimanı pistinin olduğu alan. Dalaman Belediyesi'nin ilk makam arabası, arabası, makam aracı ve Atatürk Caddesi bin dokuz yüz seksen iki yılları. Dalaman Curban Evleri, Dalaman Çarşı Evleri, Dalaman'dan büyük şehirlere yolcu taşımacılığı yılları bin dokuz yüz altmış Fethiye Aydın İzmir otobüsü. Dalaman'da yaşayan Afrika kökenli aileler bin dokuz yüz kırk iki. TİGEM Hizmet Binası. TİGEM Hizmet Binası'nın iki bin on yılındaki hali. Biliyorsunuz orada bir rekreasyon çalışması yapıldı. Seyyar sinemacılık yılları bin dokuz yüz altmış.
Seyyar sinemacılık yılları ilginç. bin dokuz yüz altmış üç yılında Sayın Ömer Musa Siva muhtemelen Atatürk Caddesi'nde. Atatürk Caddesi'nin iki bin beş yılında ortada refüjün olduğu zamanki hali. Atatürk Caddesi girişi yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Atatürk Caddesi yıl bin dokuz yüz otuz. Çok değerli resimler bunlar tabii. Cumhuriyet Meydanı'nda ilk bayram kutlaması bin dokuz yüz yetmiş dört. Çakallı Köyü Dalaman'ın ilk yerleşim merkezi. Dalaman'ın ilk kamyonet işletmeciliği bin dokuz yüz elli. Merkez Camii önü meydanı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Dalaman'ın pehlivanları bin dokuz yüz elli beş Fethiye Güreşleri. Karaçalı Köyü'nün kurucusu ilk muhtarı Akbekir, Muhtar Akbekir Yılmaz e, kardeşleriyle Dalaman'ın ilk jandarma komutanı Ragıp Bey. Ve Salsala Koyu bin dokuz yüz otuz beş yılında, Salsala Koyu iki bin beş yılında görüyorsunuz. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Dalaman halkı bu şekilde. Menteşe dönemi Kırık Camii bin üç yüzlü yıllar Tigem Havalimanı yanı. Dalaman'ın ilk saz evleri bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar kullanımı devam etti. Çok değerli bir resim. Yine aynı şekilde bir saz evi. Sazlık ev. Dalaman Atatürk Köprüsü yapım aşaması bin dokuz yüz otuz dört. Bu da bin dokuz yüz otuz altı yılındaki hali. Dalaman'ın ilçe oluş töreni ilk kaymakamlık binası. Kaymakamlık binasını görüyorsunuz. Eski Dalaman Anadolu Lisesi'nin olduğu yer. Burası şimdi hala inşaat halinde. Yenisi yapılıyor. Yık yap projesiyle. İnönü Caddesi bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Kayacık sahilinde ilk kamp, ilk traktör, ilk itfaiye aracı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Pazar Yeri Çarşısı. Atatürk Anıtı'nın açılışı bin dokuz yüz seksen üç. Gazi Bulvarı Kaymakamlık Önü bin dokuz yüz doksan iki yılı. Ege Caddesi bin dokuz yüz seksen dokuz. Dalaman Ziraat Okulu. Devlet Hastanesi inşaatı iki bin üç. bin dokuz yüz elli yıllarında yapılan göçmen evleri. bin dokuz yüz yetmiş yıllarında Dalaman'da kullanılan evler. bin dokuz yüz seksen üç merkez ve etrafı. Bu da iki bin dokuz yılı. Yukarıdan çekilmiş şereflerden. S G Kağıt Fabrikası bin dokuz yüz yetmiş beş. S G Kağıt Fabrikası Nizamiyesi bin dokuz yüz yetmiş beş. S G Kağıt Fabrikası ile devam ediyoruz. S G Kağıt Fabrikası renkli resmi son hallerinden birisi.
Dalaman Curban evleri, Dalaman Çarşı evleri görüyorsunuz. Evet, bu şekilde yani yüz resimden oluşan Dalaman'ın tarihini anlatan bir resim sergisi. Önemli bir çalışma. Güzel bir çalışma. Böyle çalışmaların olması lazım. Dalaman Belediyesi'nin katkısı, katkılarıyla bu şekilde arşiv hazırlamış. Dalaman gazeteci yazar İbrahim Aydınlı'ya ait. Kendisi görüyorsunuz konuklarına anlatıyor. Sorularına cevap veriyor. Aynı şekilde anlatmaya devam ediyor. Tabii bin dokuz yüz, özellikle iki bin üç iki bin dört yılından itibaren de elimizde tabii gazetecilikten dolayı büyük de bir arşiv var. Bunu ben kendi kanalımızda, Dalaman T V kanalında, YouTube'da ya da web sitesinde dalaman t v nokta com'da bir günün fotoğrafı çalışması yapmak istiyorum. Yani birkaç sorun var, onları hallettikten sonra her gün bu tarihe yönelik, son dönem tarihine yönelik resimleri yayınlamak istiyorum. Onu da buradan söyleyeyim. Sizinle hep beraber şöyle yüz yıllık bir gezi yaptık diyebilirim. Evet, sergiyi güzelce gezdik. Şimdi bu serginin müellifi, bu resimlerin sahibi, toplayıcısı İbrahim Aydınlı'yla beraberiz. O aynı zamanda bir hayvansever, görüyorsunuz. Onun arkadaşı şu anda rahatı iyi. Hava serinledi biraz. Şimdi İbrahim Aydınlı'yla beraberiz. Yanına oturacağız, bir sohbet edeceğiz, kısa bir sohbet. Biliyorsunuz İbrahim abi yani özellikle Dalaman tarihini son yüz yılına damga vurmuş resimleri üşenmeden toplamış. Bir gazetecilik deneyimi de var. Ondan sonra toplamış, e, gitmiş belediyeye, demiş ya ben böyle bir şey yapacağım kitap fuarında. Belediye yardımcı olmuş. Hakikaten tarihe de not düştük. Biz de geldik bugün hep beraber. E, rüzgar da yok çok şükür. Çekim yaptık. İbrahim abi, bunlardan daha başka var mı daha resim?
Benim on dört yaşından bu yana e, topladığım e, tarihsel e, fotoğraflar yaklaşık altı bin civarında. E, bunları ben bilgisayara yükledim. E, çok sayıda değerli fotoğraflarımız var. Ancak e, Sayın Belediye Başkanımız Sezgin e, Durmuş e, bu işi sergileyelim demesinin üzerine yüz tane e, seçkin fotoğraf aldık. Bunları e, matbaada tablo haline getirdik ve bugün bu sergiyi oluşturduk. E, kendilerine çok da teşekkür ederim. E,
Bu seneye de devam edecek mi İbrahim abi?
e, başkanımızın dediğine göre seneye de daha geniş, kapsamlı olarak bir yüz fotoğraf daha koyaraktan ve e, akşam söylediğine göre e, benim bir de Devran Dalaman kitabım vardı.
Daha kapsamlı. Evet, Devran-i Dalaman kitabı.
Kitap zaten bu fotoğraflardan oluşma. E, orada her fotoğrafın E, geçmişini, hikayesini anlattığı için daha detaylı var.
Herkes Arkadaşlar. on dokuz numara ses on dokuz numara konuşuyor.
E, tabii o kitap bastırmıştık daha önce.
Ses kontrol. Ses, ses.
Bittiği için önümüzdeki yıl o kitabı da bastırarak bu sergiyi tekrardan düzenleyeceğiz.
Ah, ah.
Ee, inşallah ömrümüz vefa ettiği her yıl için bu sergi oluşacaktır.
yirmi dört. Ses kontrol. Ses kontrol.
Sen tabii hala resim çekmeye devam ediyorsun. Özellikle telefonla falan. Sosyal medyadaki paylaşımlara devam ediyorsun.
Arada sırada, evet.
Arşiv giderek büyüyor. Habire büyüyor.
Evet.
Tek, tek, tek.
Ee, ben bir de şeyi merak ediyorum. Yani bunun bir yedeklemesi var mı bilgisayarda? Aman başına bir iş gelmesin.
Yani fotoğrafların bozulmaması için
Devam et. Ses kontrol.
Fotoğrafları yani.
e, Dalaman e, tarihi fotoğrafları üç tane hard diskte ayrı ayrı kayıtlıdır.
Evet, yirmi numara. yirmi numara test bir bir iki üç sound check. A S
Ha.
Yani üçü de aynı konu fakat e, üç değişik yerde, birine bir şey olursa ötekini kullanırım.
hey ses. bir iki üç dört deneme yapıyorum. Test konuşuyor. Hey say.
E, ayrıca bilgisayarda da e, bilgisayarda da kaydım vardır.
bir iki üç prova. Ses deneme. A S hey. bir iki üç S.
Evet, e, İbrahim Bey'e kolaylıklar diliyoruz.
Hey ses kontrol bir iki üç deneme yapıyorum.
Zaten ufak tefek sağlık sorunları da var. Ona rağmen bir özveri göstererek her akşam burada insanlara bir araya geliyor.
Tamam. yirmi bir numara ses deneme. bir iki üç bir iki üç S S.
Evet.
Onlarla sohbet ediyor. İşin bir de bu sosyal tarafı var.
Hey S. Hey S. Ses deneme.
İnsanların ilgisi nasıl?
E, bugün dördüncü günümüz olacak ama dört gündür insanlar çok duygulanıyor.
Ses kontrol. Ses deneme. bir iki üç ses deneme. Hey S.
Hele hele Dalaman, yerli Dalamanlı olanların ağladığını, gözyaşlarını tutamadığını gördüm.
S. Hey S. Ses deneme. bir iki bir iki ses deneme.
Ee, ya neden bu kadar şey yapıyorsun dediğim zaman mutlaka bir yakınını e, orada gördüğü için, hatta dün akşam hem dedesini hem babasını e, bulmuş, bana gösterdi.
Ses deneme bir iki. Hey S. Ses deneme. yirmi bir numara sound check one two three four. bir iki üç ses kontrol.
E, babasının yirmi yaşlardaki hali.
Ses kontrol bir iki üç.
Düşünün
Thank you.
Evet.
e, nasıl bir duygusal bir şey olduğunu. E, gelenler çok duygulanıyor. E, Dalaman'a sonradan yerleşen vatandaşlarımız da biz Dalaman'ı böyle bilmiyorduk.
Anca yirmi üç numara ses kontrol. bir bir iki üç bir iki üç ses
Dalaman'da böyle bir tesislerin, S K gibi, cezaevi gibi, TİGEM gibi tesislerin e, ilgili hiçbir bilgimiz yoktu.
bir iki üç ses kontrol bir one two one two.
Çok iyi olduğunu söylüyorlar. Genç nesil de Dalamanlı yerlisi de olsa genç nesil bilmiyor. Onların da bilgilendirmek amacıyla bu e, serginin çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
yirmi dört yirmi dört ses kontrol ses kontrol A B C ses kontrol
Hatta ben düşünüyorum deyip e, yorum yapanlar var sosyal medyada.
A B C yetmiş dört ses kontrol
Bugün e, çok da kendim de duygulandım.
ses kontrol yirmi dört numara yirmi dört numara ses kontrol ses kontrol bir iki üç A B C bir iki üç.
E, Türkiye'nin her yerinden şu anda bu izleniyor e, sosyal medyada. E, çok memnunum yani. E, çok iyi oluyor. E, Dalaman'ımıza bir güzel bir e, sosyal aktivite getirdiğimizi düşünüyorum.
İbrahim abi teşekkür ederim. Bir yandan ezan başladı, bir yandan da ses çek ediliyor.
Evet, zorlaştık.
Programlar devam ediyor. Aktif, aktivasyonlar devam ediyor.
Evet, evet.
Ee, yine bu akşam imza günleri var. Biz bir yandan bunu seyrediyoruz. Bir yandan İbrahim abinin fotoğraflarını, İbrahim abinin fotoğraflarına bakıyoruz, e, inceliyoruz.
Tabii sesler de çoğaldı, evet.
Ben de olabildiğince hepsini tek tek anlatarak çektim. İbrahim abiye emekler için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.